Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Bully'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son ne yapıyorduk? Vallahi aslında hatırlayamadım şu an. Bir görev yapıyorduk da. Ne görev yapıyorduk? Sanırım şu Şişko'ya yardım mı etmiştik? Ne yapmıştık? Öyle bir şeyler yapmıştık sanki. Aa, ders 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 var, koş. Şimdi şuradaki görevi almayayım. Önce bir derse girelim. Aç kapıyı. Derse girelim, ondan sonra sınavımızı olalım. Acaba hangi derse ya? Geçelim de İngilizceyle resimden kaldık zaten. Bak öğretmenler, Allah'ını severseniz. Gidin başımdan ya, uğraştırmayın beni. Bakın hepsi arıyor ha. Ders asma diyorlar. Bırakın gidiyorum, derse gidiyorum ben de. Sen ki öğretmen de beni bekliyor ha. Biz ne zaman gidersek dersi o zaman başlıyor. Öyle olsa keşke her zaman, ne güzel olur. Oh. Gerçekte de öyle olsun. Bizi beklesinler. Hocam selamlar. Hocam git hoca. Lan git git, derse gireceğim. Aha kapı oradaydı, giremedim. Durun bir kere daha dolanalım şöyle. Lan git salak ya. O da hala bir şeyler diyor. Gir. Ha. Tamam. Aa, müzik dersi. Acaba müzik dersinde nasıl sınav yapıyor? Daha önce hiç müzik sınavına girmedim oyunda.
Hello, boys and girls. I'm Ms.
Ben bayağı bu yıl müzik derslerimize gireceğim.
Peters, and I'm going to be your music teacher this year.
Daha ilk defa müzik dersine giriyoruz. Baksanıza oyunda bile. Şarkı boyunca oynamaya devam et. Dersten geçmek için zamanını evet, nasıl yapacağız ya, anlamadım. Left alt left altta right alt. Anlamadım vallahi anlamadım. Neyse bir devam et bakayım. Ne yapacağız? Başla mı? Lan dur. Bir dakika. Tamam, çözdüm. Geç çözdüm ama çözdüm. O ilk başta çözebilseydim iyiydi de. Geç kaldık artık, yapacak bir şey yok. İlk başta çok kötü hatalar yaptık ya. Kötü oldu ilk başta öyle yapmamız ama yapacak bir şey yok. Geçeriz herhalde değil mi ya? Hadi hoca geçirirsin bak, başta öyle olur öyle küçük hatalar. Sen daha öğretmeden direkt çal dedim bana, iyi de olmaz ki ama. Bak öğrendim çalıyorum şimdi, sen bana iyi ver yani, iyi not versen bana. Kötü not sakın verme, geçir beni sınıftan yani. Resimden kaldım zaten, bir de senden kalırsam artık tüm okula rezil oluruz. Ulan bize neymişiz ha. Her konuda yeteneğimiz var.
%88. Tamam geçtik ya. Allah Allah.
Jimmy, that was actually on time.
Hah tamam.
Great job.
Rica ederim hocacığım ya. Benim işim ya. Müzik benim işim lütfen. Lütfen yani. Bizim işimiz.
It's easy when you know how.
Pembe klavye tişörtü açıldı mı? O ne lan, pembe pembe tişört mü gelir? <laughs> Allah'ım yarabbim. O ne lan? Oha. Slender'a benziyor lan. Boyluğa bak adamın. Hocam o nasıl boy hoca? Ulan bunlar da hocam okulun güvenliği mi belli değil ha. Tiplere bakar mısınız? Şu inelim, bir görev vardı ya bizim yurdun orada. Oraya gidelim, o görevi alalım. Anam burnum kaşındı. Oh tamam. <laughs> Koş koş koş. Bak ya yine peşime takıldılar. Oğlum bunlar benden ne istiyor ya? Gördükleri an dövüşe kalkıyorlar. Dövüş mü istiyorsunuz oğlum? Come on. Hadi gelin bakayım. Come on. Ah burnum. Ay burnum kaşınıyor. Hı, al görevi. Bu görevi eğer hatırlıyorsam şeydi.
Sorry. <laughs> Sorry about that. Out.
Bu konuşma yapıyordu.
Stop, Gary.
Böyle bunun düşmanları da işte bunu sevmeyenler buna tam taş mı atıyordu, öyle bir şey yapıyordu.
Trying to watch Ah, swim team. Intellectual stuff.
Biz de bunu sapanla koruyorduk herhalde.
So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes?
Öyle bir şeydi ya. Öyle bir şey hatırlıyorum da. O görev mi emin değilim yani.
Does that fuel your filthy little fantasy?
O görev ama büyük ihtimalle. Bunu koru dediğine göre o görev olması lazım.
Get out of the way. Oh, Marion, show me your breaststroke again.
Başka bunu koruyan görev hatırlamıyorum. Bir bakalım, göreceğiz şimdi zaten.
Or, wait, do you like the boys on the team?
Yeah, right, Gary.
Which is it, Petey?
I see you guys are getting along as usual.
Gary.
I'm just toughening him up.
Ow! Ow!
Bunlar da var ya hep beraberler ha.
Turning him into a man or a woman or something.
Durmadan kavga ediyorlar ama hep ikisi de yan yana.
Hey, Jimmy. Hey, Petey.
Ah geldi gene ya. Geldi gene ya.
Ah, Pea Stain. Good to see you.
Listen, Jimmy, I need a favor.
Şuna birisi büyük pantolon alsın da daha ne kadar büyük alacak.
Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects, but he hasn't come back yet.
Şuna bakar mısınız? Bundan kaç tane pantolon yapılır?
I think he might be in trouble.
Dükkan açık geziyor ya. Allah Allah.
Please? Why don't you go yourself?
I've got homework.
Yok o benim hatırladığım görev değilmiş bu arada ya.
Okay, I'm frightened, and I've got a weak bladder. Oh, I think the bullies might have got me.
Bak bak hele. İşlerim var diyor. Gerizekalı
Please, okay?
I say do it.
korkuyorum demiyor da.
It's a good chance to show Russell who's in charge around here.
İyi iyi. Bak bu bize güzel. Biz bunu güzel kekliyoruz. Bu bize para versin. Biz bunu...
Now run along, Pea
Oh.
Ow!
Stain, before you mark the carpet. Yes.
Evet.
We've got to take care of Russell and his boys.
Alırız.
Then, after that, take care of the little ones.
Ya seni bilmem de aga. Ben alırım yani. Benim için kolay lütfen.
Soon this school will be ours.
I don't want the school.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it.
Okul bizimdir mi?
Now go help that dork.
Allah Allah.
And what are you gonna do?
I've got planning to do.
Ya senin planın olmasın. Valla ben sevmedim. Gözüm tutmadı benim bu bebeği.
Knock it off.
Sorry. Boop.
Stop.
<laughs> Sorry.
Şu an bunlar da Allah'ım sevgili gibiler ha. Birbirleriyle cilveleşiyorlar.
Oha. Bir gittim önümde öğretmen öyle duruyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu benim hatırladığım görev mi ya? Bir gidelim de bakalım. Oo bizimki bakın. Hop. Koş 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 koş. Çok merak ettim. Görevi cidden çok merak ettim ya. Koş lan. Aa bizimkinin cana gidiyor yalnız. Şu baki midir, boki midir, boku mudur nedirse. Cana gidiyor baksanıza. Yettim lo. Ne oldu? Bunu mu koruyacağım? Gelin gelin buraya. Ben onu niye koruyorum yalnız? Biz o ayıyı korumayacak mıydık? Şş, gel buraya. Koçuyor. Şş. Lan vuramadım. Lan gel buraya. Heh adam ol. Tamam mı lan? Tamam mı lan? Adam olacaksın lan. Oğlum. Ah, şöyle şu sopayı alabiliyoruz mu şu sopayı? Garaja kadar koru ne ya? Ben şunu almak istiyorum. Ya alamıyoruz mu sopayı? Neyle alıyoruz ki acaba? Aa aldım. Neyle aldım? Aa R ile alıyormuşum. Aa tüh. Alınca yanıma alamıyorum ya. Sadece alıp dövebiliyorum herhalde. Aynen. Koku bombası mı? Gel hadi gel. Gel koruyayım seni. Gel geri zekalı gel. Nereden gideceğiz gel. Elimde bununla gideyim de. Nereden gideceğiz lan harbiden? Buradan mı gideceğiz? Aa buradan gidecekmişiz. Gel gel. Heh gelin bakayım. Lan sopalı ona gitti. Dur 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 dur. Heh nereye gidiyorsun oğlum? Hayırdır lan? Gel kolaysa beni hallet lan. Ona gidiyorsunuz. O da gerizekalı hiç sesini solunu çıkarmıyor zaten. Heh. Hop. Oğlum bunlar da çok kolay dayak yiyor yalnız ha. Var mı içeride biri? Yok. Nereye gidiyor lan? Ne yapıyor? Ne yaptın lan? Ne aldı o oradan? Allah Allah. Şunlar ne? O içecekleri alabiliyoruz mu? Lan ne oluyor? Heh tamam tamam sen kaç lan kaç, ben bunları alırım. Tamam bu GG sen de gel. Bak. Hoba. Sonra alıyoruz. Küt küt küt. <laughs> Hop. Sopayı kafanda kurarım ha. Bak böyle kırdım. Neredesin? Bekle beni geri zekalı. Sala o koşuş neydi lan? Koşuşa bakın koşuşa. Koş bakayım bir. Dur görmedik görmedik, bir daha koşacaksın dur. Hı, koş. <laughs> Geri zekalı ya. Allah'ım ya Rabbim. Çık bakayım. Kim bağırıyor lan? Oo ya şu bizim adam. İyi lan bu iyiydi. Bize iyi davranıyor. Sevdiydi bu bizi.
Violent, crazy old man on campus.
Ne yapacağız? Aa, kaykay yaşasın. Kaykay biz burada mı alıyormuşuz? Hiç hatırlamıyordum ha. İyi, çok güzel. Biz de hep inekleri valla şey yapıyoruz ha. İnekleri koruyoruz.
Jimmy Hopkins delivers.
Oba, kaykayımız şekil. Hop. Oba, hop. Hobo. Hop. Şekil yapabiliyor muyduk ya? Aa, yapıyormuşuz ha. Dur. Bununla ollie atıyoruz. Left altta hızlanıyoruz. Şöyle. Hopa. Daha fazla şekil yapamıyoruz mu? Woohoo. Oba. Düt düt on. <laughs> Abi çok iyi ya. Hocam selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Çekilin lan. Hey, aa, hey, haram. <laughs> Çok iyi ya. Ulan geri zekalı geldi bize yumruk attı. Hocalar gördü, yakaladılar. <laughs> Süper, iyi ki ben de almamışım. Bak daha akıllanmamışlar, peşimizden geliyorlar ya. Of, git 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 git. Ulan hoca nerede? Bir dur, ben bunları öğretmene çekeceğim. Öğretmen nerede? Heh, burada. Gel. Hocam bana vuruyor. Saçımı çekti. <laughs> Dur bekle bir dakika. Ha tamam. Aa, peşimi bırakmış ya. Ne güzel öğretmene geldiydim. Şikayet edecektim ne güzel. Olmaz ki böyle. Hiçbir şey düşündüğüm gibi olmadı. Oba. Aa, görev. Ben niye buraya geldim cidden? Kay kay süreye süreye buraya gelmişim. Niye geldiğime dair hiçbir fikrim yok. Hadi bakayım şöyle bir zıplayalım. Oba. Hocam selamünaleyküm. İyi akşamlar, ben yatmaya gidiyorum. Hadi bakayım. Allah, yine yapıştık yere ha. Aç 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 aç. Heh. Oba. <laughs> Kaykayla geziyoruz lan okulun içinde. Hatta yurdun içinde burası yatakhane midir, yurt mudur, ne neresi? Neresiyse artık. Aa, kıyafeti değiştire bastım. Hayır hayır hayır, space. Heh, uyu. Aynen. Allah Allah, gittik de kıyafet değiştiriyoruz ya. Kalk kız. Zil çalıyor neyse. Alarm da yalnız kalkınca otomatik kapanıyor. Tesadüfe bakın hele. Sev. Evet. Tamam. Tamam lan, Allah Allah. Hadi görev alalım şimdi. Çık. Kaykayım nerede? Hocam günaydın. Hocam pardon. Ula bunlar da ne yapıyorlar <laughs> lan orada? Tövbe tövbe ya. Hop gir. Gir gir. Okulda kaykayla girince öğretmenler kızıyor mu acaba?
Ana ben kıza çarptım, kız bana excuse me. Anam ne oluyor lan? Çocuk bana daldı. Gel şimdi. Aha. Hayatın hatasını yaptın diyecektim de öğretmenler var az. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Öğretmenler var oğlum. Ya şu kaykayı da bırak ya. Okulun içinde merdivenlerden yapışa yapışa şey yapmaya çalışıyoruz. Dur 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 dur, burası değil. Heh. Bu öğrenciler falan geliyor ya arkadaşlar. Onlar hep yan görevler ya. Bu ana görevler yıldızlar işte. Biz o yıldızları yapalım da öğrencilerin acelesi yok. Ana görevleri yapalım biz. Bu ne? Aa, aday. Benim hatırladığım görev sanırım buydu. O diyordum yani bunu koruyacaktık falan. Bu salak başkanlık konuşması yapacak işte. Diğer başkan adayının adamları da işte bunu indirmeye çalışırken koruyacağız. Aynen öyle. Doğru.
Original. Call me a nerd.
Buydu büyük ihtimal.
What next? Four eyes?
Öyle sese bak Allah'ım ya Rabbim ya.
Stones may break my bones, but words will never hurt me.
Bu da harbi salak ama ya. Bence bırakın da dövsünler bunu.
What's this?
<laughs> Nasıl korkar şuna bakar mısın?
Class president. Class president, dummy. It says class president.
Yalnız bunlar da öküz gibi ha. Bir şunlara bak bir de şunlara bak yani.
I'm the most suitable candidate I know.
Yeah, so's your mom. Yeah, right.
Allah'ım ya Rabbim.
Oh, no!
Oh no. <laughs> Ulan ben bile eğlendim ya.
Yeah. Don't forget to wipe.
Şimdi tabii ki hemen bize gelecek.
How's the campaign, Ernest?
Tabii ki. Ama biz geldik la.
You'll vote for me, won't you?
Yeah, not a chance.
What if I pay you?
Evet dersem
Pay me? Now you're talking.
I always knew I was a born leader.
her zaman da olsam lider olduğumu biliyorum.
Yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win, because they are definitely gonna ruin your speech at the debate.
<laughs> Tabii canım benim. Geri zekalı bu ha. Sen bu yayında nah olursun.
Oh, oh.
İşte koruyacağız bunu büyük ihtimal o görevde.
Unless I had a security manager.
Bak güvenliğe ihtiyacım olacak. Yeah, yani biz olacağız.
Please, please,
I don't know. Security managers, they cost a
Please please.
please.
lot of money.
Oh, I have money. I can pay you.
Ha, oh var ya bunların hepsini kekliyoruz ha. Vallahi billahi.
I've always been a politician at heart.
Oh mis gelsin paralar. Konuşma salonuna mı gidiyoruz şu an? Aa zil de dur dur önce derse gidelim önce. Hemen derse koş. Hop. Aa bu ne? Konuşma yeri bura mı? Nasıl ya, bir dakika. Benim kafam karıştı. Neyse şuraya bir girelim de. Derse girmedik biz, aynen göreve girdik. Umarım dersi kaçırmayız, bakarız durun. Dersi kaçırırsak acaba sınavdan kaldı mı geç oluyordu? Hatırlamıyorum ya.
Welcome.
Tamam şimdi nasılydı? Böyle birisi bizimkine yamuk yapacağı sıra
This school needs help.
biz indiriyorduk herhalde. Aha mesela şunu. Gördüğünüz gibi indirdim.
How many of you out there feel
Gibi. Abi anam anam anam.
society, let down by the establishment,
Kim nerede var başka?
brutalized?
Mouse dönmüyor. Vallahi billahi mouse dönmüyor.
Feel your pain, my
Çık git la buradan.
do not despair.
Başka nerede var?
Salvation is Here, my friends.
Başka neredesiniz lan?
By choosing me your leader, we will usher era of education.
Aha aha, şurada şurada. Hop. Çık git lan buradan. Bunlar da tek taşla gidiyor yalnız ha. Bak sana tek taş aldım. Geliyor, atıyorum. Hop tut. Hehehe. Çok güzel espri yaparım. Son espri bükücü. Neredesiniz lan? Aha oha ne? Attı pislik.
Physical education.
Aa burada da mı vardı lan? Anam anam anam. Arkasından geliyor. Hii, aha şu üstte de var. Çık git lan buradan. Mouse dönmüyor ki, mouse dönmüyor.
Silly music.
Dur lan, dur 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 dur. Hah tamam. Neredesiniz lan?
Would have you believe
Lan mısınız lan? Teker teker gelin oğlum.
sports
Hop şşt, dur orada duracaksın.
your future.
Başka nerede var? Elim ağrıdı yemin ediyorum mouse. Allah Allah Allah. Şşt lan çık da buradan. Hii, aha üstte üstte üstte. Atma lan atma lan. Çık da buradan. İki tane vururum sana öyle ha.
Cause pain and misery.
Neredesiniz lan? Aa.
My opponent,
Atma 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 atma, niye atıyorsun? Bekle de birazcık. Dur dur atma. Hah atmadı oh.
looking and
Attırmam.
have the attention of the
Nereden gelecek? Sizce? Bak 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 bak. Başka bir şey kılığına geldi ya.
have what it takes
Bunlara iki tane mi atıyormuşuz? Atalım, fark etmez. Yalnız bizimkinin canı az kaldı ha.
don't represent the masses.
Mouse dönmüyor ki, mouse dönse. Allah Allah Allah.
You.
Atma atma atma. Aha şu üstte de var.
I've been beat up just as much as you.
Atma atma. Aha çekin gidin. Hadi lan sen de uzun konuşma, kısa kes ya.
It's time
Salak millet taş atıyor kafana, hala konuşuyor. Anam anam in in in. Ha çekin gidin lan.
Ernest means a vote for
Vallahi kolum ağrıdı.
triumph of brains over brawn.
Çık lan. Daha konuşma ya. Daha konuşuyor ya. Oh be. Bitti sonunda.
Remember, a vote for E,
He, vermeyin lan bunu mala oy.
for me.
Bana verin oy.
Thank you, everyone.
Bu salağa vereceğinize bana verin. Vallahi bak. Ay şu kız bize aşık olmadı mıydı ya? O kız. Üf. Başardım. 10 dolar. Oh mis. Temiz. İnekler sayısı artı 5 zaten. İneklerin süper kahramanı gibi bir şey olduk zaten. Hii, derse derse derse. Aa ders yok. Hii, aman oğlum ders yok. Vallahi ders yok. Şu ne? Bu ne? Nesin sen? Ha boş ver. Ya acaba biz dersi ne yaptık ki ya? Saat kaç? Saat de yazmıyor. Saat kaç? Akşam olmuş be. Aa biz dersi kaçırdık sanırım. Acaba he hello bak geçerken nasıl hello diyor. Bizi seven kız. Ya ne var şu vardı ya diğeri. O sevse keşke. Ha, bir tane de ayı vardı ya. Allah'ım yarabbim yapıştı gelip.
I put a costume in your closet.
Hah. Cadılar. Aa, göreve girdi. Ben yatacaktım.
Hey, what's going on?
Cadılar Bayramı mı? Bu ne lan?
Not much. I was just lying here wishing I could be more like you.
O nasıl bir kostümdür ya?
Yeah, whatever.
But I'm cursed.
Yeah?
Tipime bakar mısınız Allah'ını seversen?
<laughs> Yeah, cursed by brains. Do you know what torture it is to be thinking all the time?
4 dakika.
No, of course you don't.
Yeah, you're cursed. You're great. Whatever.
Hı.
What else is going on?
Not much. Let me see.
Allah bacağım başında.
It's Halloween.
Ah tamam.
All the prefects are at some party and the teachers are entertaining. I use that word loosely, the kids.
Şimdi ne yapacağız acaba?
No, I'd say the opportunities for fun are pretty much nil.
Hatırlamıyorum buraları hiç.
What do you have in mind?
Come on, you'll see.
Kafanın içinde neler oluyor? Gel göreceksin.
Let's look at Pete.
Ne yapıyoruz?
I got him a real nice costume.
Oynamak için sakalar bul mu? Lan ne oluyor? Lan bir çek git Allah'ını seversen. İlla gel beni döv. Oo iyi indirdi. Allah var iyi indirdi ha. İyi yedik yumruğu. Ne indirdi lan, bir anda başka bir yerden geldi. Lan abi yürü kaç Allah'ını seversen. Kaç kişi var lan bunlar? Geldikçe adam geliyor. Ben bir yumruk atıyorum, diğeri gelip 3 yumruk atıyor. Neysin sen? Ne diyorsun? Arkadaşlar biz bu göreve bir dahaki bölümde devam edelim. Hemen bu videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.